Tamam Fiko. Biz de şimdi geldik paşanın yazdığına. Dikkatli olun. Mustafa almış adamı. Dönüyormuş.
Hadi bakalım. Şimdi sıra bizde.
İyi günler. Adım Yavuz Yıldırım. Paşam bekliyordu.
Beyefendiler kim?
Onlar da mühendis arkadaşlar.
Biraz bekleteceğim.
Mühendis iyiymiş.
Aracınız burada kalsın. Beni takip edin lütfen.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yavuz, hoş geldin.
Hoş bulduk paşam.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Allah'ın izniyle altı ay içinde test aşamasına başlayacağız paşam.
Arkadaşlar mühendislermiş.
Evet paşam.
Memnun oldum beyler.
Şimdiden özür diliyoruz paşam.
Ne özürü?
Paşam lütfen. Size zarar vermek gibi bir niyetimiz yok. Yaverlerinizin ikisi de Fettah Dahhak'ın adamları. Golyat'ın hizmetinde.
Komanda Kıdemli Binbaşı Bahri Çandarlı.
İstihbarat Dış Operasyonlar Şefi Turan Akahan. Kusura bakmayın paşam. Başka çaremiz yoktu.
Açıklama bekliyorum.
İki yaverinizin de değiştirilmesinin bir sebebi var. Golyat size suikast planlıyor.
Arkadaşlar sakin. Kudret Paşa'nın emriyle buradayız.
Umarım iddialarınızı ispatlamak için deliller vardır elinizde.
Fettah Dahak'ın İran imamı elimizde. Akşama İstanbul'da olacak. Sadece size yapılacak suikastle ilgili değil, örgütün Türkiye yapılanmasıyla ilgili de konuşmaya hazır.
Sonunda. Sonunda bu hainin bütün yaptıklarını herkes öğrenecek.
Sadece o da değil paşam. Devletin içine sızmış ne kadar adamı varsa hepsi deşifre olacak.
Akşam bu adam buraya gelecek değil mi?
Evet paşam. O zamana kadar sizi güvenli bir yere nakletmek istiyoruz.
Arkadaşlar, bu işin içine girdiğinize göre tehlikenin de farkındasınızdır. Yaverlerin durumunu ben yarına kadar idare ederim. Ama yarın bir açıklama yapmak zorundayım. Eğer bu açıklamayı yapmazsam sizi de beni de bu hainler bir şekilde derdest ederler.
Biliyoruz paşam. Öyle bir şey olursa bütün sorumluluk bizde. Yaptığımız size karşı bir kalkışma olarak algılanacak. Bahri, sen yaverleri al, birliğine geri dön.
Turan, ben de geleyim, ne olur ne olmaz.
Olmaz kardeşim. Yaverlerin başında bizden birinin bulunması şart. Eğer çıkarlarsa bütün operasyona haber verirler. Hem Halit yanımda zaten.
Abi ben de Halit'le geleyim.
Kalabalığa gerek yok abi.
Halit haklı Yavuz. Senin görevin bitti. Sen şimdi doğru eve, eşinin çocuğunun yanına dön. Bizden haber bekle. Hadi bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Halit, önden sen çık.
Tamam Turan abi. Şüpheli bir durum görürsem dörtleri yakar kenara çekerim.
Anlaştık.
Abi, hakkını helal et.
Oğlum, bir kahramanlık yapmaya kalkma.
Hayırlısı.
Sınıra yaklaşıyoruz.
Bütün birimler yerini aldı mı?
Evet.
Yanlış istemiyorum Nizam. Kainat imamının emri kesin. O adam asla Türkiye'ye gelmemeli.
Meyve vakti.
Babam geldi. Baba.
Aslan oğlum benim. Ne haber?
Hoş geldin.
İyiyiz. Baba, parka gidebilir miyiz?
Parka mı?
Dur bakalım, belki işi vardır babanın.
Benim daha iyi bir fikrim var. Daha evine gidiyoruz.
Yaşasın. Havada çıkar mıyız?
Annen izin verirse çıkarız.
Anne lütfen.
Önce doğruca odana. Oyuncaklarını topla, sonra bakarız. Ne oldu, ters giden bir şey mi var?
Konuşuruz sevgilim, konuşuruz. Ama şimdi acele etmemiz lazım. Tamam mı?
Tamam.